Bir sabah Spider-Man gökyüzünde süzülürken Joker şehre yine bir oyun başlatmıştı. "Görüşürüz Spider-Man" diye bağırarak dev bir top yuvarlamaya başlamıştı. Bu top şehrin etrafında hızla yuvarlanıyor, her şeyi alt üst ediyordu. Spider-Man hemen olayı fark etti ve web atarak Joker'ın yanına indi. "Neler oluyor burada Joker?" diye sordu. Joker, "Sadece biraz eğlence, ne kadar komik değil mi?" diye gülerek cevap verdi. "Şehri neşelendirmek istiyorum." Spider-Man gülümsedi. "Ama şehri dağıtmak eğlenceli olamaz Joker," dedi. Joker ise "Benim için her şey eğlence" diye bağırarak topunu daha hızlı yuvarlamaya devam etti. Spider-Man ağ ile topu yakalayıp yukarıya doğru çekti. "Bunu sana geri veremem ama biraz eğlence yapalım" diyerek topu Joker'ın yanına doğru fırlattı. Joker şaşkın bir şekilde topu yakaladı ve birden gülmeye başladı. "Hah, bu gerçekten komikti Spider-Man," dedi. Spider-Man, "Eğlencenin sınırları olmalı" diyerek gülerek Joker'a göz kırptı. Sonunda Spider-Man ve Joker şehri dağıtmadan eğlenebileceklerini fark etti ve Joker "Bir dahaki sefere daha komik bir oyun yapacağım" diyerek kaçtı. Spider-Man ise "Belki ama bu sefer dikkat et" diyerek şehri tekrar güvenli hale getirdi.